Herkese selamlar. Artisan'ın çıkarmış olduğu iki yeni mousepad ve yeni X X Large boyutuyla karşınızdayım. Bugünkü videomda Artisan Type doksan dokuz ve Artisan K seksen üç var. Artisan'ın bu yeni iki üyesi bizlere yeni renkler ve yeni yüzeyler sunuyor. Type doksan dokuz Artisanlar arasında en slow kontrol yapıda olmasıyla öne çıkıyor. K seksen üç ise Hien ve Hayate Otsu'dan sonra yeni bir hibrit yüzeyle aileye katılmış. Bir önceki Artisan videomda tüm Artisanları tek tek incelemiştim, birbirleriyle kıyaslamıştım. Eğer izlemediyseniz böyle sağ üst taraftan izleyebilirsiniz. Beğen tuşuna şimdiden basalım ve videomuza geçelim. İlk olarak bu Artisan Type doksan dokuzla başlayalım. Yeni böyle matcha yeşili bir renk var ve aynı zamanda gri ve siyah da var. Slow kontrol olduğunu söylemiştim. Yani Artisanlar arasında en yavaşı şu an Type doksan dokuz kesinlikle. Artisan Zero'da kontrol yapıdaydı fakat yavaşlık pek yoktu. Sadece kontrol vardı. Type doksan dokuzda o yavaşlığı net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yüzey kumaş bir yapıda ve yumuşak bir dokusu var. Ben doku olarak ve yavaşlık olarak L G G Saturn Pro'ya aşırı benzettim. Yan yana olarak bakıldığında belli oluyor zaten fazlasıyla. Özellikle kumaş dokusu oldukça benziyor. Taban olarak yine Artisan'ın meşhur Japon poron tabanı var. Muazzam bir kalite ve konfor sunuyor. Aynı zamanda üç farklı yumuşaklık seçeneği var tabii ki. Sertten yumuşağı olarak mid, soft ve X-soft olarak ayrılıyorlar. Benim elimdeki versiyon soft versiyonu. Mid sertleştiği için bir tık daha hızlanıyor pad. X-soft ise tam tersine çok gömüldüğü için yavaşlıyor. En ideali bu konuda soft bence. Dokusundan dolayı yumuşak ve pürüzsüz bir kayış sağlarken uyguladığı stopping power ile birlikte oldukça yavaş bir mousepad gibi geliyor bizlere. Ayrıca bu pedin en iyi özelliklerinden birisi hızlı kuruma özelliği sunmasıymış. Yani eliniz kolunuz böyle terlediği zaman, yani mousepad'e geçtiği zaman çok hızlı bir şekilde kuruyacakmış. O da performans kaybını ortadan kaldıracakmış arkadaşlar. Çoğu kişi sitem eder mesela, işte mousepad nemleniyor böyle rahatsız ediyor diye. Bu mousepad'de öyle bir sorun yokmuş. K seksen üçe geldiğimizde ise benim Artisanlar arasında yeni favorim oldu direkt. Hien ve Hayate Otsu modellerinden ilham alarak tasarlanan K seksen üç altıgen dokusu sayesinde tüm eksenlerde daha tutarlı bir sürtünme deneyimi sunuyor. Yine mikro dokumalı mousepad kategorisine giriyor fakat diğer mikro dokumalar gibi pek hissedilmiyor bunun mikro dokumaları. Hem kol çok net bir şekilde rahat kayıyor hem de mouse rahat kayıyor. Hien ve Hayate Otsu gibi bu da dokulu bir mousepad olduğu için mouse hareketlerinde yüzeyi hissetmek mümkün. Böylelikle mousepad'den geri bildirim alarak kullanım sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca iki aydır aktif şekilde kullanıyorum. Toz ve tüy tutma olayı Otsu ve Hien'e göre neredeyse hiç yok diyebilirim. Hayate Otsu'ya çok benziyor ama onun daha iyi bir versiyonu gibi bir şey olmuş aslında K seksen üç. K seksen üç daha satışa çıkmadı. Renk seçenekleri olarak neyle gelecek bilmiyorum ama ben de gördüğünüz bu siyah zaten kesin olarak var listede. Yine bunda da arkada bir Japon poron taban var. Aynı zamanda üç farklı yumuşaklık seçeneğiyle geliyor. Bendeki bunlar arasından yine soft versiyonu.
Artisan seneler sonra yepyeni bir boyut olarak X X Large boyutu getirdi. Yani elliye kırk dokuz santim boyutlarında kare diyebileceğimiz bir boyut bu. Son zamanlarda oldukça popüler ve tercih edilen elliye elli boyutundan Artisan da geri kalmamış açıkçası. Normalde X Large boyutları Artisan'ın kırk dokuza kırk iki santim oluyordu ve yine yeterliydi. Fakat elliye kırk dokuz boyutunu bir kere deneyen başka bir şey deneyemez. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Nedense kullanım olarak böyle daha bir rahat geldi bana. Hani daha bir özgürüm. Mesela burada Zero'nun X Large boyutu var. Altında da Type doksan dokuzun X X Large boyutu. Aradaki farkı görüyorsunuz. Yine şunlar çok benziyor tabii ki de, çünkü böyle bu kırk dokuzdu. Bu da aynı şekilde elli santim arkadaşlar. Asıl olay zaten dikey tarafta arkadaşlar. Şöyle bir boyut farkı var. Normalde çok ufak gibi dursa da yani mouse böyle yatay olarak bile anca sığıyor. Yani ufak durmasına rağmen o kadar çok etkiliyor ki anlatamam yani. Hani şu kısım mousepad'i inanılmaz rahatlatmış. Artisan'ın kontrol klasmanında iki mousepad'ini kıyaslayalım şimdi. Üst tarafta Artisan Zero var. Artisan'ın en popüler mousepad'i diyebiliriz Hien'le beraber. Alt tarafta ise yeni mousepad'imiz Artisan Type doksan dokuz. Şimdi Zero kontrol bir yapıdaydı. Type doksan dokuz yine kontrol yapıda ama slow kontrol bir yapıda. Slow kontrol bir yapıda olduğu için yavaş bir mousepad arayanların alabileceği en iyi padlerden birisi olmuş Type doksan dokuz. Yüzeyleri birbirinden çok farklı. Zero biraz daha böyle pütürlü bir yüzeye sahipken Type doksan dokuz daha pürüzsüz bir kumaşa sahip. Ama yavaşlık olarak Type doksan dokuz tabii ki çok daha yavaş. Evet, benim için iki imparator Artisan Hayate Otsu ve Artisan K seksen üç. Bunlar benim Artisanlar arasında en beğendiğim, en favori mousepad'lerim oldu arkadaşlar. Aralarında aslında böyle çok ultra farkları yokmuş gibi hissettiriyor. Elbette farkları var ama K seksen üç sanki Otsu'nun bir tık gelişmişi, günceli gibi hissettiriyor. Ama şöyle bir baktığınızda zaten hani mousepad'in böyle kumaş yapısı oldukça farklı her ikisinde de. Otsu'nun böyle kumaş yapısı biraz daha zikzak zikzak giderken K seksen üçte biraz daha böyle altıgen şekilde gidiyor. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bakın mesela Otsu'nun yüzeyi oldukça eşsiz, böyle zikzak zikzak gidiyor. Bakın K seksen üçte biraz daha farklı bir yapıda. Şöyle bir dokunduğum zaman K seksen üç Hayate Otsu'dan biraz daha yumuşak geliyor arkadaşlar. Bu arada her ikisi de soft yumuşaklık seçeneğinde. Benim bahsettiğim şey böyle yüzey yumuşaktı. Yani Otsu'nun yüzeyi biraz daha sert bence. Hani böyle daha pürüzlü hissettiriyor. Ama K seksen üçte biraz daha yumuşak bu yapı. Önce Artisan Hien kullandım. Ondan sonra uzun süre bu Hayate Otsu'yu kullandım. Şimdi de bu K seksen üçü kullanıyorum. Bu her geçişimde ekstra bir konfor hissettim aralarında. Hien oldukça güzel geliyordu ama Hayate Otsu'ya geçene kadar. Hayate Otsu oldukça güzel geliyordu ama K seksen üçe geçene kadar. Kesinlikle hibrit mousepad'lerin babalarıdır bu mousepad'ler. Type doksan dokuzun bence bu piyasadaki en temel rakiplerinden bir tanesi de L G G Saturn Pro. Çünkü cins olarak çok benziyorlar birbirlerine. Şöyle yüzeylerine bir dokunduğum zaman hani Fazla benziyorlar arkadaşlar. Ama Type doksan dokuz mesela bende soft seçenekti. Bu Saturn Pro ise e, yanlış hatırlamıyorsam X soft'tu bu ya da soft'tur. Tam hatırlamıyorum valla. İkisi de poron taban ama Type doksan dokuz Japon poron. Bu ise Tayvan porondu yanlış hatırlamıyorsam. Bu böyle daha nasıl söyleyeyim yumuşak ama Type doksan dokuz biraz daha sert, yani daha kalıp gibi. Type doksan dokuzun poronu çok daha iyi. Yüzeyleri her ne kadar birebir gibi olsa da sanki Saturn Pro'nun yüzeyi Type doksan dokuza göre bir tık daha hızlı hissettiriyor gibi hissediyorum. Ya tabii ki de hani bunları test yaparak daha net bir şekilde anlayabiliriz. Type doksan dokuzu genel olarak tak F P S oynayan arkadaşlar, yani C S'dir, Valorant'tır, bu tarzda oyunlar oynayıp yavaş mousepad severlere tavsiye edebilirim. Şu an piyasada alabileceğiniz en kaliteli yavaş mousepad'lerden birisidir bu. K seksen üç ise daha satışa çıkmadı fakat benim gibi mikro dokumalı hibrit tarzı mousepad sevenler ama aynı zamanda pürüzü biraz daha az olsun, yine de mouse ile ben arasında o alttaki hissiyatı alayım diyenlere, Apex, Fortnite, C O D gibi hızlı oyun severlere direkt tavsiyemdir arkadaşlar K seksen üç. Ama tabii mousepad'in oyunu olmaz. Ben bu mousepad'le her şeyi oynuyorum. Yani illa Apex'tir, Fortnite'tir oynamaya gerek yok. Özellikle C S oldukça fazla oynuyorum bununla. Artisan iki bin yirmi dört yılında Type doksan dokuz ve K seksen üç haricinde iki farklı mousepad daha çıkaracak. Bunlardan birisi Hayate Otsu'nun V iki versiyonu. Diğeri ise hani böyle proje ismi tabii ki de Rokkaku Speed. Yani bu arada arkadaşlar bu K seksen üç Rokkaku olarak geçiyor. Rokkaku da Japonca'da altıgen demek. Bunda da altıgen altıgen dokular kullanıldığı için Rokkaku demişler aslında proje ismine. Yani benim bu işten anladığım K seksen üçün yani Rokkaku'nun bir de hızlı versiyonu gelecek. Yani bu mousepad'in bir de hızlı versiyonu gelecek gibi duruyor. Hayate Otsu V iki beni çok heyecanlandırıyor. Hayate Otsu zaten oldukça güzel bir mousepad'ti. V iki versiyonu bakalım nasıl olacak? Acaba Shidenkai'de olduğu gibi komple baştan yepyeni bir mousepad mi yaratacaklar? Onu zaman gösterecek. İlk olarak Type doksan dokuz satışa çıktı. K seksen üç şu an satışta değil. Hayate Otsu V iki ve Rokkaku Speed'i de daha görmedik. Evet, şimdi geldik satın alma kısmına. Satın almak için Artisan'ın kendi resmi sitesine geliyoruz. Çok garip bir siteleri var. Satın alma kısmı da biraz farklı burada. Buradan F X Series'e geldik. Şimdi biz Type doksan dokuz alacağımız için Type doksan dokuza tıkladık. Şimdi Type doksan dokuzu görüyoruz. Burada boyutlar var arkadaşlar. Large almayın. kırk iki otuz üç çok küçük bir boyut. X Large zaten size videoda gösterdim. Artisan'ın eski en büyük boyutu kırk dokuza kırk iki. X X Large boyutu da Artisan'ın yeni en büyük boyutu olan elliye kırk dokuz arkadaşlar. Eğer alma imkanınız varsa bunu alın. Ama tabi aralarında bir fiyat farkı da var. Mesela X Large altı bin yüz yen iken X X Large yedi bin iki yüz yen. Burada yumuşaklık seçenekleri var. X Soft, Soft ve Mid olarak. Burada da zaten bir tablo vermiş. Bu yumuşaklık seçeneklerine de buradan bakabilirsiniz. Ben soft olanını kullanıyorum şu an. üç farklı rengi var. Siyah, gri ve matcha yeşili olarak. Şimdi sepete ekleyeceğim ama hani şu an sold out olmuş. Yani ürünler tükenmiş. Bakın yeşil olanı eklemeye çalışıyorum. Şu an sold out. Şu an, e, ön siparişte. Ondan sonra griye tıklıyorum. O da aynı şekilde. X-Large'ı deneyelim. Normal X-Large var mı bakalım? Bunlar da sold out olmuş. Neyse, bunlar elbet stoğa gelir. Ben başka bir şey size satın almayı göstereyim. En azından Şöyle ne diyeyim, Hayate Otsu'yu satın almayı göstereyim sizlere. Hayate Otsu'ya geldik. Buradan X X Large boyutunu seçtik. Bunun yeni boyutu olan. Buradan Soft'u seçeyim atıyorum. Ondan sonra kırmızı seçelim. Ekleyelim sepete ve sepete ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir uyarı koymuş Artisan. İki tane mousepad alırsan kargon bir tane olacak. Yani bir kargo parası ödeyeceksin. İki mousepad de alsan, bir ka-, mousepad de alsan bir tane kargo parası ödüyorsun. Hani bunu Artisan öneriyor. Ben de öneriyorum. Yani alması en mantıklı şekli bu. Yani eğer alacaksanız iki tane alın veya arkadaşınızla ortak şekilde girin iki mousepad'e. Yani kargo parasını bölüşmüş olursunuz. Size bunu açıklayacağım şimdi. Buradan ülkemizi seçiyoruz Türkiye olarak. Şimdi bakın. Ee, burada dört bin iki yüz Japon yeni bir, e, kargo parası çıkıyor. Yani bu da dokuz yüz kırk sekiz T L arkadaşlar. Sadece kargo ücreti. Şimdi bunu bir tane de alsanız, mousepad'i iki tane de alsanız, şuradan hemen bakın güncelleyeyim, tamam mı? Aynı mousepad parası, yani aynı kargo parası. Şimdi bunu tekrar bir yapalım. Şimdi sekiz bin altı yüz yen, dört bin iki yüz yen de bu, on iki bin sekiz yüz Japon yeni. Yani bir tane alırsam kaç paraya geliyor? iki bin sekiz yüz doksan liraya geliyor. E, iki tane alırsam kaç paraya geliyor? Bakıyoruz. dört bin sekiz yüz otuz iki liraya geliyor. Yani bunu böl ikiye iki bin dört yüz. Yani ikili alırsan, yani iki tane alırsan tanesi iki bin dört yüz T L'ye denk geliyor. Bir tane alırsan tanesi iki bin dokuz yüz T L'ye denk geliyor. Arada beş yüz T L bir fark oluşmuş oluyor. Buna dikkat edin. O yüzden iki tanenizi almanızı tavsiye ederim. Bu arada böyle geliyor dedim ama bir de bunun vergisi var arkadaşlar. Japonya'dan gelen ürünler yüzde otuz vergiye tabi tutuluyordu. Avrupa'dakiler yüzde yirmi olması lazım. Japonya, Çin falan yüzde otuzdu diye hatırlıyorum. Neyse biz bu şekilde hesaplayalım. Yani size gelecek vergiyi hesaplıyorum. iki bin dokuz yüz T L idi. iki bin dokuz yüz çarpı otuz bölü yüz. sekiz yüz yetmiş T L vergi gelecek. Bunu hemen ekleyelim. Artı iki bin dokuz yüz diyelim. üç bin yedi yüz yetmiş T L'ye denk gelecek arkadaşlar bir tane Artisan mousepad eğer tekli şekilde alırsanız. İkili şekilde alırsanız kaç paraya denk geliyor? Hemen hesaplayalım. dört bin sekiz yüz diyorum. Hemen buradan dört bin sekiz yüz çarpı işte bir virgül otuz diyelim. altı bin iki yüz kırk bölü iki. altı bin iki yüz hemen yapamadık. altı bin iki yüz kırk bölü iki. üç bin yüz yirmi T L denk gelecek bir tane Artisan mousepad X X Large boyutta ama bu hani Hayate Otsu zaten pahalı bir pad, onun X X Large boyutu şu an bu fiyata denk gelecek. Eğer Zero falan alırsanız, normal X Large boyutta alırsanız iki bin yüz T L'lere falan denk geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani bunu bu şekilde hesaplayabilirsiniz. D H L ile geliyor. D H L size mail atıyor. Ee, diyor ki kargonuz işte geldi, gümrüğe ulaştı, işlemler için tıklayın falan diye size mail atıyor arkadaşlar. Kargoyu takip edemiyorsunuz. Yani Artisan gönderiyor. İşte D H L mail attığı zaman aslında ülkenize gelmiş oluyor. Burada da ad soyad dolduruyorsunuz. Sonra burada işte apartmanın ismi varsa onu yazarsınız. Atıyorum dersiniz ki Işık Apartmanı diyeceksiniz veya işte demişim burada eskiden Lale Apartmanı, atıyorum tamamen. Böyle yazmayın bunu, Işık Apartmanı'nı. Böyle yazın, Isık Apartmanı yazın. Yani Türkçe kelime kullanmayın ki hani adamların sisteminde yabancı kelime olarak çıkmasın. Çünkü onları onlar göremez. Burada sokak ismi, burada şehir, burada da işte e, ilçe. Onun haricinde yani şöyle yazarsınız. Atıyorum e, Bursa olsun. Bura Bursa, buraya da Bursa tire Nilüfer yazarsınız. Burası posta kodu, sonra buraya telefon numaranız, buraya da mail adresiniz. Bu kadar arkadaşlar, başka bir şey yok. Bu sokak kısmında şöyle yazarsınız. İşte Güzelbahçe Mahallesi, Okan Sokak gibi falan yazarsınız. Satın alma işi de bu şekilde.